Merhaba Zehra, ne yapıyorsun?
Bunlar
Öğretmen ödev vermiş sana.
Bunlar oynuyorum.
Hasta olduğun için gidemedin ama ödevini yap, tamam mı, evde dururken?
Bak.
Evet, o da güzel ama ödevimizi yapmamız gerekiyor değil mi Zehra? Neydi ödevimiz?
Kesmek.
Kesme işi vardı değil mi? Keseceğiz. Sonra şekil vereceğiz. Zehra şimdi dosya vermiş ya öğretmen. O dosyanın içine neler koyacağız? Getir bakayım şu yanında dosyaları ver anneciğim. Yanında yanında gitmene gerek yok, onları ver. Masaya koy bir bakalım hangi dosyalarımız ne konacakmış. Aa, niye attın hepsini?
Şu.
Evet, bu zebra.
Burada
Bu da neydi? Onda neler var Zehra? Göster bana doğru dönder.
ceket,
Roket ve radyo.
ceket, televizyon, radyo,
Televizyon değil, radyo. Diğeri ne?
bak, dede, dev,
Deve. Biri, biri dede, biri deve.
deve, zeytin, zeytin, bir de yağ dökmek.
Zeytinyağı değil mi? Zeytinyağı, evet. Z harfiyle zeytin.
Hı hı.
Sonra R harfiyle radyo ve roket. Bu Z harfiyle ne? Zebra.
Zeba.
Çok güzel. Bunları dosyalayacağız biliyorsun değil mi?
Herkese
Boş yerimiz var mı dosyada bakalım.
bakayım bakayım.
Aç. Aç da bakalım dosyada boş yer var mı?
Bakayım. Birisi zaten en yaptığımız.
Var mıymış? Ay çok güzel yapmışsın etkinliklerin. Çok güzel olmuş. Evet, bu da anahtar. Evet, burayı da doldurmuşsun. Burayı da doldurmuşsun. Çok güzel etkinlikler yapmışsınız okulda. Doldurmuşsun bunları. Zehra bir de ne aldı? Yeşil kalp aldı. Heh, buralar boş. Buraya koyabiliriz.
Tamam.
Evet. Bak bir tanesi boş, koyalım annem.
Önce zeba koyak.
Bir zebrayı koyalım hadi şuraya. Evet, yerleştirdik zebrayı. Şimdi diğerini roket ve radyoyu yerleştireceğiz.
Aa bak.
Evet, burayı da radyo ve roketi yerleştirdik. Deve ve dedeyi de yerleştirdik. Dosyamızı düzenli kullanıyoruz değil mi? Daha boş, bak boş yerimiz çokmuş. Daha yaptığımız etkinlikleri koyacağız değil mi Zehra? Okuldaki yaptığın etkinlikleri getir bebeğim, koyalım.
Bak bu
Bu da parmak boyası mı yaptın öyle?
parmak boyası. Sana da var.
Çok güzel. Ama neyi anlatıyor? Onda ne var?
Sana da var.
İki tane parmak boyası yaptın değil mi? Zehra, şimdi başka bir etkinlik yapalım mı, arkadaşlarına gösterelim.
Evet.
Bak bana, bu videoyu kapatalım. Bay bay yapalım. Başka etkinlikte görüşmek üzere. Abone olmayı.
Titene basmayı, yak atmayı unutmayın.
Evet, bay bay.
Ben ne diyeceğim arkadaşlar?
Tekrar söyle.
Titene basmayı, yak atmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
Evet.